Roma'ya yaptığı ziyaretlerin birinde kendisini karşılayan ve Katolik olup olmadığını soran Papa'ya bir an şaşkınlık içerisinde kaldıktan sonra "Ben Müslümanım" diye cevap vermişti İskoç aristokrat ailesinin üyesi Lady Evelyn Murray. Bu olay hakkında şöyle bir not yazdım. Neye sahip olduğumu bilmiyorum. Çünkü yıllardır İslam hakkında hiçbir şey düşünmedim. Ancak yaşadığım olay kafamı karıştırdı ve içimde bir şeyi aydınlattı. İslam inancını okumak ve incelemek niyetindeyim. Farkında olmadan kalbimde bir Müslüman taşıyormuşum. Doğudaki çocukluk. Evelyn Murray, Victoria döneminde İskoçya'nın başkenti Edinburgh'da bin sekiz yüz altmış yedide aristokrat bir ailede doğdu ve çocukluğu boyunca bir keşifçi olan babası Earl Dunmore ile her kış Kuzey Afrika seyahatlerinde ona eşlik etti ve çocukluğunun geri kalanını Cezayir ve Kahire arasında geçirdi. Lady Evelyn Arapça konuşmayı bu bölgelerde öğrendi ve oradaki çocuklarla arkadaş oldu. Birkaç cami ziyaret etti ve Müslüman dadılar tarafından büyütüldü. Lüks bir yaşam. Seyahat etme bağımlısı olan Bayan Evelyn, Kahire'de İngiltere'nin doğusunda yaşayan zengin bir ailenin mensubu olan iş adamı John de Bossier Cobbold ile tanıştı. bin sekiz yüz doksan birde Kahire'deki All Saints Kilisesi'nde evlendiler. Kahire'deki Babul Luk mahallesindeki ebeveynlerinin evinde kaldılar ve bir ay sonra İngiltere'de Suffolk şehrine taşındılar. Evelyn bin sekiz yüz doksan üç ve bin dokuz yüz arasında üç çocuk dünyaya getirdi. Ancak kocasının evindeki lüks ve sakin hayat, ayrıca İngilizlerin uyguladığı boykot, onun yaşam tarzına uygun değildi. Seyahat tutkusu ve doğunun manzaralarına duyduğu özlem, kocası yanında olmasa bile tekrar kendisini seyahat etmeye yöneltti. İslam'ın ilk tohumları. bin dokuz yüz on iki yılında Evelyn, Kuzey Afrika'daki seyahatleri, çölde, kamplarda ve camilerin üzerinde yaptığı uçuşlardan bahsettiği Libya Çölünü Geçiş adlı ilk kitabını yayınladı. Orta Doğu ve İslam'la olan bağlantısı onun için bir yaşam biçimi olduğu açıktı. Evelyn kendisini İslam'ı ne zaman kabul ettiğini bilmiyor. Ancak B B C'de yayınlanan bir makaleye göre çocukluk döneminde yaptığı ziyaretler, İslam'ı benimsemesinin ilk tohumlarının oralarda atılmış olabileceğini gösteriyor. Ama görünüşe göre Lady Evelyn'in inancı Roma'daki bir tatilden sonra Papa ile tanışıp Papa'nın kendisine Katolik olup olmadığını sorduğunda pekişti. Ben bir Müslümanım diye yanıtladı. Ve o her zaman kendisini bir Müslüman olarak hissediyordu.
Bana ne zaman ve neden Müslüman olduğumu sık sık soruyorlar. Sadece İslam'ın gerçekliğinin içimde patladığı o anı bilmediğimi söyleyebilirim. Görünüşe göre hep Müslümanmışım, diyor Evley yazdığı anılarında. Mukaddes yolculuk. Arap arkadaşlar arasında Lady Zeynep olarak bilinen Evley'in İslam'a dönüşü, ailesiyle olan ilişkisi üzerinde büyük bir etki yarattı. Bu yüzden bin dokuz yüz yirmi ikide kocasından ayrıldı ve dünyadaki seyahatlerine devam etti. Kocasının bin dokuz yüz yirmi dokuzda ölümünden sonra hac farizasını yerine getirmek için ciddi bir şekilde mücadele verdi. Zeynep bin dokuz yüz otuz üçte hac yolculuğunu gerçekleştirdiğinde altmış beş yaşındaydı ve hac ibadetini gerçekleştiren ilk İngiliz doğumlu Müslüman kadın oldu. Sadece bununla sınırlı kalmadı. Aynı zamanda Mekke'ye Hac adlı bir kitap da yayınladı. Kitabında o kutsal yolculukta hac menasiklerini gerçekleştirirken neler hissettiğini tüm detaylarıyla anlattı. Duygularını şöyle ifade ediyordu. Bugün hac menasiklerini Mekke'de yapıp Medine'yi ziyaret edebileceğim. Sonunda en büyük dileğim gerçekleşti. Lady Zeynep ertesi yıl tekrar hacını gerçekleştirmek için evini terk etti ve seyahat ve keşif tutkusunu devam ettirmek için Kenya'ya gitti. Ve bir yıl sonra Kenya, İllüzyon Ülkesi adlı bir kitap yazdı. bin dokuz yüz altmış üç yılında Lady Zeynep doksan beş yaşında öldü ve İskoçya'nın Wester Ross Hartleys'taki uzak bir tepenin yanına gömüldü. İslami kurallara göre defnedilen Lady Zeynep, vasiyeti üzerine mezarının başına Nur Suresinin ayetleri yazıldı.